Türküler yapıyor hocam.
E kesinlikle.
Evet. Açılım arıyorsan türkülerde var işte.
Evet, evet.
Her yerde bakın Edirne, Keşan, A D D bir Erzurum türküsünü, belki bir Güneydoğu türküsünü, bir Doğu Anadolu türküsünü çok rahatlıkla dillendirebiliyor.
Hı hı.
Biz buyuz. Türk milleti bu işte. Evet, kesinlikle.
Evet, öyle olmalı.
Gelsin mi bir erkek arkadaşımız yine bir solo?
Bayan gelsin.
Bayan gelsin, hadi bakalım.
Evet, bayan gelsin.
Kim geliyor anons edelim hocam.
Ee, Oya YAZICI geliyor.
Evet. Oya YAZICI.
Evet.
Evet.
Hacı Lobası'nı söylüyor.
Buyurun. Hacı Lobası ne kadar güzel bir Orta Anadolu türküsü değil mi hocam?
Evet, tabii.
Evet.
Hacel obasını engin mi sandın? Ayağında putin zengin mi sandın? Her olur olmazı dengin mi sandın? Ayda geçti göremedim yar seni. Her olur olmazı dengin mi sandın? Ayda geçti göremedim yar seni. Suya gider su testisin doldurur. Kınalı parmağın suya daldırır. O yarın bakışı beni öldürür. Ayda geçti göremedim yar seni. O yarın bakışı beni öldürür. Ayda geçti göremedim yar seni.
Suya gider bir incecik yolu var. Sıktırmış kemeri, ince beli var. Söylerim söylemez, tatlı dili var. Ay da geçti göremedim yar seni. Söylerim söylemez, tatlı dili var. Ay da geçti göremedim yar seni.